Efendim uzun kısa fark etmiyor. Bizim büyük finallerimiz hep böyle bir gözyaşı seliyle daha dur. Canlı yayında neler yaşayacağız belli değil. Jürimiz, hepimiz bir arada vedalaşmanın o hüznünü yaşıyoruz. Programın başında da söylediğim gibi. 66-88 oylama numarası. Bizim esas meselemiz o. Şampiyon kim? Bu sorunun cevabını sizler vereceksiniz efendim. Ama şöyle güzel bir soluklanalım. Alişan'dan Beyaz Gül, Kırmızı Gül.
Bir tane beyaz gül var, bir tane kırmızı gül var.
Ne?
Orada ot. Bir tane beyaz gül, bir tane kırmızı gül var.
Bir beyaz, bir kırmızı gül var.
Bana eşlik etsinler, çok ağladılar. Şimdi eşlik etsinler, oynayalım.
Haydi bakalım o zaman. Alkışlarla Alişan karşınızda.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye bayram namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Ben o yarın sazıyım, sazıyım avazıyım. Ben o yarın sazıyım, sazıyım avazıyım. Eli elimde olsun dilenmeye razıyım. Eli elimde olsun dilenmeye razıyım. Evleri göçtün eylim, köprüyü geçtin eylim. Evleri göçtün eylim, köprüyü geçtin eylim. Yüzde dost kalpte hain, ben böyle dostun eylim. Yüzde dost kalpte hain, ben böyle dostun eylim. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım Giymiş beyaz Asya bayram namazından gelir. Yarım giymiş beyaz Asya cuma namazından gelir.
Oh, oh.
Yarım giymiş beyaz Asya bayram namazından gelir. Yarım giymiş beyaz Asya cuma namazından gelir.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel oynadılar değil mi? Ama şapka gözüme, ağzıma, burnuma her yerime girdi. Neyse.
Özür dilerim.
Puan verseydim bir puan kıracaktım şapkada.
Bak.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum kızlar.